Bala Belediye Başkanı Ahmet Buran, Tepeköy Mahallesi'nde asfalt çalışmalarını Muhtar Necati Ülger ve mahalle sakinleriyle birlikte yerinde inceledi.
Başta Bala Belediye Başkanı olmak üzere personeline, ekibine asfalt için çok teşekkür ediyorum. Ahmet Başkanıma binlerce kez teşekkür ediyorum. Kendileri bizi mağdur etmedi, ara yollarımızı bütün asfaltla kapladı, bizi çamurdan, yağmurdan kurtardı. Çok çok teşekkür ediyorum.
Başkan Ahmet Buran, Tepeköy mahallemizde asfalt çalışmalarını muhtarımız Sayın Necati Ülger ve hemşerilerimizle birlikte yerinde inceledik. Hemşerilerimizin mahallemize asfalt hizmetimizden memnuniyetleri bizleri mutlu etti. Özverili bir şekilde çalışan asfalt ekibimize teşekkür ederim şeklinde konuştu.
altmış yaşındayım. İlk defa görüyorum asfalt olduğunu. Çamurdan çıkamıyorduk. Ama Sayın Belediye Başkanımız da bir ara seçimden önce gelmişti buraya. Bize söz verdi. Asfalt atılacak diye. Hayır, sözünü de yerine getirdi. Şu anda biz komple çok memnunuz yani.
Belediye Başkanımız Ahmet Buran Bey'e çok çok teşekkür ederiz. Bütün emeğe geçen arkadaşlara hepsine çok teşekkür ederiz. Sokaklarımız çok güzel oldu.
Diğer taraftan ilçe merkezinde de devam eden sıcak asfalt çalışmalarını incelemede bulunan Başkan Buran, var gücümüzle sahada siz kıymetli hemşerilerimize hizmet etmeye devam ediyoruz. Çok yakında çalışmalarımızı tamamlayıp yeni yolları hemşerilerimizin hizmetine açacağız ifadelerini kullandı. Mahalle sakinleri ise Bala Belediye Başkanı Ahmet Buran'a teşekkür ederek memnuniyetlerini dile getirdi.
Bala Belediye Başkanı Ahmet Buran'a teşekkür ederiz. Asfaltımızı mahallelerimize attığı için hayırlı uğurlu olsun. Bala personeline teşekkür ederiz. Bala Belediye Başkanı çok güzel görevini yapıyor. Her hizmeti getiriyor kazamıza. Onun için kendine teşekkür ederim.